Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim. Hızlı bir video olacak. Çok lafı uzatmayacağım. Gecenin NBA ikilisini paylaşacağım. Güzel bir kupon ortaya çıkacağını umut ediyorum. Kazanacağımızı umut ediyorum. İçeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olup videoları beğenebilirsiniz. Minnesota Timberwolves Orlando Magic karşılaşmasıyla başlayacağım. Target Center'daki bu mücadele 3'te oynanacak. Minnesota Timberwolves 67 maçta 38 galibiyetle peş peşe galibiyetlerle 7. sıraya kadar yükseldi Batı'da. Ama önlerinde de çok ritmini bulmuş bir Golden State var. Golden State hata yapmıyor, Minnesota hata yapmıyor. Geri adım atmayan iki takımı izliyoruz. Orlando Magic'in ise artık Doğu Konferansı'nda 8. sırada yer almasına neredeyse garanti gözüyle bakabiliriz. 7. sıraya yükseleceklerini pek sanmıyorum. 9. sıraya düşeceklerini pek sanmıyorum. Son 14 maçları kalmışken bu takımın. Şimdi Minnesota tabii ki çok daha kaliteli oyunculardan kurulu bir ekip ve son dönemde çok daha formda. Evlerinde net bir galibiyet alacaklardır. 7.5 handikaptan maç sonucu bir tercihine yönelebiliriz dostlar 1.37'den. Phoenix Suns Sacramento Kings ile karşı karşıya geliyor. 5'te Phoenix Arena'da oynanacak bu mücadele. Devin Booker'lı Kevin Durant'lı Phoenix'in play-in trenini kaçırmamak adına ciddi bir ritme ihtiyacı var. Ve bu yolda doğrudan rakibi olan bir takım Sacramento ile karşı karşıya geliyorlar. Çok kritik bir viraj. Ben bu karşılaşmada tecrübe faktörünün biraz ağır basmasını bekliyorum açıkçası. Evet, iştahsızlık, isteksizlik, kimyasızlık var Phoenix'te ama bence şu anda biraz daha tecrübe faktörü ağır basacaktır. Yetenek faktörü ağır basacaktır. Phoenix evinde Sacramento'yu yenecektir diye düşünüyorum. Maç sonucu bir tercihi denenebilir diyorum. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Birazdan günün tahminleriyle de sizlerle olacağız. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.